Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Blok Parti'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Dediğim gibi Blok Parti çekeceğiz. İnşallah önceki video gibi fail olmaz. Neyse, uzatmayalım lafı, hemen girelim. Evet. Girdik şu anda. Bak. Eyvah. Duruyordum ben. İşte. İnşallah renkler karışmaz. Öncekini hatırlıyorsanız bu renkler karışmıştı. Atla atlasana. Ya. Boş boşuna. Çok ses çıkıyor olabilir. Hemen sesini kısayım. Bu kimmiş? Amen Gamere. Evet. Geldi. Heh, yüklendi zemin. Bekliyoruz. Hop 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 hop. Noob seni diyecektim ama o da oraya atladı. Oha. Oha, kaç kişi fail oldu lan? Yok, 9 kişi kaldık. Hoppa, ne verecek acaba? Bu sefer fail olmadı. Tamam. 7 kişiyiz. Evet. 6 kişiyiz. İnşallah birinci oluruz. Yeşil. Hoppa. Tam yeşile durmuşuz. Elenen yok.
Evet. 6 kişiyiz yine. Bir azalmadı. 3 dakika olmuş video. Hayır lan orada değil. Oo, 5 kişiyiz. Tamam. Yavaş yavaş azalmaya başladı. Ama yani birinci olmak çok zor. Şöyle durayım da. Ah be, 5 kişi kalmıştı. Play again diyelim. Şöyle buraya ne çıktıysa. Ama bayağı yedik yani. Ya hep geriye basıyorum eğer toplayamazsam diye. Hep bundan var ya. Evet, başladı. Belki bundan sonra video gelebilir ama bir şans yani. Belki gelmeyebilir de. Sarı. Tam da sarıda durduk. 20 kişiyiz. Siyah siyah siyah. Ya şuraya basmıştım ama ya. Bir el daha çevirelim. Ya ama ya. Hadi bir bak. Gir şuraya. Girsene oğlum. Heh, şükür. 12 kişi. Bakalım çoktandır şu parkurdan çıkma. Çünkü herkes parkura geliyor nedense.
Ya. Şuradan daha beyaz yere doğru atlayacağım. Hadi. Aha, yetişemedim. Öf. Şu anda kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Mavi renk. Evet. 21 kişi ama önceki ne düştüler be, hepsi düştü. Nerede kırmızı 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 kırmızı. Bekliyoruz. Bu son el olabilir yani. Pembe. Pembe ya. Turuncu. Hafta içi günde bir video, en fazla iki video atmayı planlıyorum. Hafta sonu günde en az iki video, en fazla 3 gibi. Vay vay vay. Oh. Ne zaman atarım ama saat kaçta derseniz. Hafta içleri eyvah düştüm. Neyse. Şimdi hafta içleri Kur'an kursuna gidiyorum. O yüzden birden sonra 1 ve 3 arasında atacağım. Hafta sonunda bir dahaki videoda söylerim. Her neyse, bu videomuz bu kadardı. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.